Evet, e, demin galiba bir bağlantı problemi yaşadık. E, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Yafes Bakırcı tekrar e, konuğumuz. Kendisine tekrar hoş geldiniz diyoruz. E, katılımlarıyla bizi onurlandırdı. Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu olduk heyecanımızı paylaştığı için. E,
Sesim geliyor mu arkadaşlar?
evet, geliyor. Buyurun.
Evet, biraz önce galiba bir ses problemi oldu. Ulaşamadım size. Ee, öncelikle arkadaşlar, e, okul müdürümüze, idareci arkadaşlarımıza, tüm öğretmen arkadaşlarıma buradan e, sevgi ve saygılarımı iletiyorum. E, umuyorum herkes çok iyidir. E, herkesin sağlığı, keyfi yerindedir. E, zor bir süreç yaşıyoruz malum. E, ama olsun, e, tüm engelleri kaldırabildiğimizi cami olarak gösterdik. Buradan da olsa, bu ve benzeri programlardan, programlarla da olsa, işte öğretmen arkadaşlarımıza, velilerimize, öğrencilerimize bir şekilde cami olarak ulaşabilmeyi başardık. E, bunda tabii öğretmen arkadaşlarımızın emekleri çok fazla. E, bu haftada arkadaşlarımızla Zoom üzerinden Zoom üzerinden e, bir araya geliyoruz. E, bugün de çok sıcak bir program e, hazırlamışsınız. E, ben de keyifle biraz önce dinlemeye başladım. E, misafirlerim vardı, biraz geç girdim. Öncelikle özür diliyorum sizlerden. E, e, bu vesileyle tüm arkadaşlara ben e, seminer döneminde e, kolaylıklar diliyorum.
Estağfurullah.
Tüm arkadaşlarıma sağlık diliyorum, başarı diliyorum. Aileleriyle e, birlikte huzur ve sağlık diliyorum. Bu ara e, en çok ihtiyacımız olduğu şey sağlık. Bu dönemin en kısa zamanda geçeceğini hep beraber umut ediyoruz. İnşallah yüz yüze programlarda da bir araya geleceğimiz etkinliklerimiz olacak. Yani ben bu güzel etkinlik içinde başta müdürümüze, Barış Hocama, diğer hocama, hepinize e, teşekkür ediyorum. E, çok güzel bir program olmuş. Emeğinize sağlık. Ben keyifle izlemeye
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
devam ediyorum. Aradan çekiliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar ağzınıza sağlık.
Çok çok teşekkür ederiz Sayın Müdürüm. Onurlandırdınız bizi.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi sırada e, Azeri e, türküsü e, var. E, ben e, Azeri türküsüne, Azeri Türkçesine çok e, hayranım, çok seviyorum. E, onların tabii bu çok duygusal parçaları da var. Ama biz bugün böyle hep çok duygusal parçalar söyleyelim istemedik. E, biraz neşelenelim istedik. O yüzden hareketli bir e, Azeri e, parçayla şimdi sizlerle birlikte olacağız. Güzelim yürekten bağlıyam Sene, eziyet eder mi seven sevene? Güzelim yürekten bağlıyam sene, eziyet eder mi seven sevene? Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem, ey sevgili canan, bu eşkime inan. Yandırdın kalbimi aman, ey sevgili canan, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem, ey sevgili canan, bu derdime inan. Seni görmeyince fenadır halım, İntizarda koyma gadan ben alım. Seni görmeyince fenadır halım, İntizarda koyma gadan ben alım. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem, ey sevgili canan, bu derdime inan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem, ey sevgili canan, bu derdime inan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem, ey sevgili canan, bu derdime inan.